Gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Bordo Mavili ekipteki gündemi sizler için değerlendireceğim ve detaylar da söz konusu. Hem iç piyasasında hem de dış piyasadan mevcut olan haberler var arkadaşlar. Araştırıp da sizlerle birlikte paylaşacağım isimler söz konusu. Malum biliyorsunuz Trabzonspor transferde oldukça yavaş ilerliyor ve aynı şekilde teknik direktör Bjelica'yı da memnun edemedi. Hatta A Y K karşılaşmasından sonra Bjelica'nın soyunma odasına Başkan Ertuğrul Doğan'a karşı sert bir çıkışı söz konusu olduğundan bahsetmiştim. Fakat odur budur Bordo Mavili ekip ne taraftarlarını memnun edebilecek veya inandırabilecek transferler yapabilmiş ne de rakamsal bazda hala sorunlarını çözebilmiş değil ki stadyum sponsor almasına rağmen hala transferde aheste aheste davranırken diğer taraftan taraftarların da inancı gittikçe kırıldığından bahsedebiliriz. Bilhassa bu hafta Galatasaray karşılaşmasından sonra genel panoraması, genel bir durumu ortaya çıkmış olacak. İlk hafta kazandı ki her daim ilk hafta kazanan bir takımdan bahsediyoruz. Ama bu şekilde devam edebilecek mi soru bu ve Galatasaray karşılaşmasının belirleyici olacağını, Trabzonspor'un eksiklerinin veya genel manada ne durumda olduğunu ortaya koyacak olan bir mücadele olacağından bahsedebiliriz. Şimdi elimize istihbarat geldiğince bizler de sizlere aktarmaya çalışıyoruz ve Trabzonspor videolarına mümkün mertebe yer vermeye de özen gösteriyoruz arkadaşlar. Ve haliyle sizlerin de bizlere gönderecek olduğu destek bir hayli kıymetli. Tabii ki dört büyük takımın da transfer haberleri var. Onların da detayları söz konusu. Onlara da yetişmeye çalışıyoruz derken Trabzonspor'u bu arada atlamamaya özen gösteriyorum. Evet, Karadeniz devinde dediğim gibi hareketli günlerin yaşanması beklenilirken sıkıntılar da aldı başını gidiyor. Yani bundan birkaç zaman önce çözmesi gerekip de hani çözemediği veya öngörülü davranamadı veya rakamsal boyutlardan dolayı sıkıntılar yaşamış oldu. Bazı futbolcuları vardı. Hani onlarla yollarını ayırmak istiyordu. Gerçekleştiremedi. Fakat bu gerçekleşmeyecek anlamına da gelmiyor. Hala umut devam ediyor. Size bu konularla ilgili bir takım bilgiler verirken Trabzonspor'un dört isim üzerinde sonuca varmak üzere olduğu onlardan da bahsedeceğim. Şimdi ilk etapta dilerseniz şöyle bir iç piyasasından başlayalım. Trabzonspor ne istiyor? Onu da belirteyim. Kreatif isimler istiyor artık ve bu futbolcular da belli. Biliyorsunuz Bordo Mavili ekip bir Djaniny ve Koita sıkıntısı yaşarken ilave olarak bir de buna Gomez eklendi. Bana kalsa Trabzonspor'un futbolcusu değil. Hani üçü de değil işin doğrusu. Yani yeniden kadroda kalmaları halinde ki şu anda takımla beraber çalışmalarını sürdürüyorlar. Kadrodalar. Böyle devam ederse Trabzonspor'u yeni sezonda işe Beklemediğinden bahsedebiliriz. Şimdi oyuncular oldukça şımarık davranıyorlar, oldukça rahatlar çünkü paralarını alıyorlar. Bordo Maviler ön etapta hem Rizespor'dan hem de Gaziantepspor'dan iki futbolcusuna teklif getirmişti. Fakat oyuncuların o vurdum duymaz tavırları transferinde önüne geçmişti. Kimden bahsediyor? Djaniny ve Koita'dan arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz FIFA her daim futbolcuların yanında olmuştur. Trabzonspor'u FIFA ile tehdit edince iki oyuncuya da lisans çıkarmak zorunda kaldı ve artık bir an evvel de onlardan kurtulması gerekiyor. Ve diğer isim de bunu yurt dışı basını, Yunan basını servis etti. Bu krizde e, Siopis'te yaşanılmaya devam ediyor. Kourbelis'le yan yana koyduğunuz zaman benzer özelliklerdeki futbolcular olduğunu görüyorsunuz. İkisi de mücadeleci ki Yunan futbolcuları bu şekilde olurlar. Şimdi Yunanistan'dan gelen haber şu şekilde. Trabzonspor bir nokta bir milyon teklif ettiği, yani milyon avro teklif ettiği Siopis için karşılık bulamadı ve oyuncu bir nokta yedi yüz elli bin avro talep etti ve bu transferde anlaşma sağlanamadı. Bir yıllık da mukabelesi kalan Siopis takımdan ayrılmak istiyor. Zaten hiçbir takım bu rakamı kendisine vermez arkadaşlar. Ve bu da bir gerçek, oyuncu da bunu bildiği için yani Trabzonspor beni bıraksın gideyim. Çünkü eşi doğum yapmış, bu sıralar futbolda maalesef eşler durumuna takılan isimler söz konusu. Hani Trabzon'da mutluydu, güzel pozlar veriyordu. Bakasetas'ta özellikle verdiği pozlar söz konusuyken bir anda bu iş, yani bu durum gündeme geldi. Bu haberin Yunan basından Sport Time haberi olduğunu da belirteyim arkadaşlar. Hani bana inanmıyorsunuz, en azından isimlerinden not alıp bu şekilde servis edeyim dedim. Ve diğer taraftan Karadeniz Devi bahsettiğim üzere büyük umutlarla transfer etti ve üç milyon avro gibi bedel ödedi. Karşılığını hiçbir şekilde bulamadı. Gomez sıkıntısı da yaşanılıyor. Oyuncu daha sonradan oyuna girmesiyle beraber bir patlama yaşadı. Öncesinde tabii ki on birde olmayacak bilgisi kendisine verilince artık Trabzonspor'da düşünülmediğine inandığı için Bordo Mavili ekibin kapısını çalarak bonservisini istedi. Çünkü teklif getiremiyor. E, Trabzonspor'da darphane değil, üç milyon avro versin, Valencia'dan alsın. Ondan sonra oyuncuya gidebilirsin desin. Ama şimdi Battı da aynı şekilde gelmişti. Muhtemelen bu oyuncunun da hani teklif getiremediğinden ötürü alacaklarına karşılık olarak bonservisini verecekler. Çünkü eli kulağında gelecek olan bir santrafor var. Petkovic'ten bahsediyoruz arkadaşlar. Detaya girmeyeceğim. Neden istenildiğini zaten biliyorsunuz, aktarmıştım. Harici bir haber yapmayayım bu konuyla ilgili olarak. Ve Trabzonspor'un hala devam eden diğer sıkıntılar da var. Larsen'le de yollarını, Enis Bardhi'de de ayırmak istiyor ama diğerleri gitmediği sürece futbolculara sıra gelmeyecek gibi. Evet, Karadeniz devi ne istiyor? Kreatif futbolcular istiyor. Kreatif isimlerin peşinde olduğundan bahsetmiştik. Listesi bir aylık kalabalık. Her verilen transfer raporundaki B L K'nın vermiş olduğu beşinci transfer raporu oldu. O listede her bölge için üç isim mevcut. Dördüncüsü var mı onu bilmiyorum ama üç isim mevcut olduğundan bahsedebilirim. Bu bilgi bana geldi ve hemen o konulara geçelim. Hangi isimler var? Şimdi birçoğu yabancı isim arkadaşlar.
Ve haliyle Trabzonspor'un hani yabancılarını göndermeksizin sadece tek bir kontenjanı var biliyorum. Onu da Petkovic'le değerlendirecekler. Demek ki bu oyuncularla yollarını ayıracak ki yine yabancı isimlere doğru yönelmiş durumda. Öncelikle Filip Kostic'ten bahsedeyim. Böyle bir iddia var. Bu iddia da Alman basınına ait Sport bir kanalının iddiası. Ben bu transferi oldukça zor görüyorum arkadaşlar. Juventus'un oyuncusu. Çizme ekibi on iki milyon avroluk bonservis istiyor. Talipleri de var ve Trabzonspor kiralamak istediği yönünde Alman basınının servis ettiği bir haber var ama oldukça zor bir transfer. Yani olmayacağını pek düşünmüyorum. İddia çok kuvvetli ama bu iddianın hayata geçeceğini düşünmüyorum. Trabzonspor kaynaklarımızdan Petkovic ile ilgili sonuca varıldığını ve mevcut kaynağını ona harcayacaklarını, tabii Gomez'i de gönderebildikleri takdirde gelen kaynakla beraber bir kanat ismi de katmak istediklerini, ofansif anlamda zenginleştirmek adına yoğunlaştıklarını belirttiler. Ama hala Suat Serdar ve Yunus Akgün isimleri masadaki sıcaklığını koruyor. Ve bunun dışında Endonezya basını öyle bir haber servis etti ki bir stoperi Trabzonspor'a yazdı. Hatta anlaşmanın gerçekleştiğini ve eli kulağında futbolcunun Trabzonspor forması giyeceğini ve Trabzonspor teklifini de kabul ettiğini ifade etti. Bu habere yer verdiler. Şimdi bu isimde Endonezya asıllı İspanyol futbolcu Jordi Amat arkadaşlar. Maho Rit'in haberine göre bu iş bitti. Trabzonspor'un yeni stoperi Jordi Amat olacakmış. Evet, genel hatlarıyla birlikte toparlarsak Bordo Mavili ekibin listesinde yurt dışı basını kaynaklı bilgilere göre şu an itibariyle Jordi Amat stoper, Münir Julio kanat olarak transfer edilecek. Batista Mendy ön libero olarak Bordo Mavilerin formasını giyecek yeni bir ön libero olarak servis edildi. Ve Makoto da arkadaşlar zaten biliyorsunuz merkez orta saha olarak Trabzonspor'un transfer listesinde yer alan dört tane isim ki ben bu arada Petkovic'ten zaten bahsettiğim için ona tekrar dönmüyorum. Ve yani genel hatlarıyla beraber Trabzonspor bu isimler üzerinde yoğunlaştı. Suat Serdar ve Yunus Akgün hala masadaki sıcaklığını koruyorlar. Bu demek olur ki Bordo Maviler bir hafta içerisinde birçok futbolcusuyla yollarını ayırarak bu isimleri kadrosuna katacaktır. Yani sıkıntılı bir süreçten geçiyor. Fakat bu süreci kısa vadede atlatması gerekiyor. Bunun için de para lazım. Tabii futbolcularla karşılıklı olarak sözleşme feshine giderken bir miktarda cebinden çıkacağı için daha çok bu tür uygun oyuncular üzerinde durduğundan bahsedebiliriz ama hani bu isimlerden Makoto ismi biraz daha tuzlu gelecek Trabzonspor'a. Çünkü kulübü üç milyon avro istiyor. Trabzonspor iki milyon avrolara çıktı ve bunun üzerine çıkmayacağını gayet iyi biliyoruz. Ve bu şartlar altında bahsetmiş olduğum bu dört isim artı Petkovic yakın zamanda Trabzon'a gelerek Bordo Mavili ekiple sözleşme imzalayacağı bilgisini yurt dışı kaynaklı haberlere göre verebileceğimizi ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.